Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi Sarmal Türev Fasikülü'nde arkadaşlar gelişim kontrol testi test 4'teyiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. F fonksiyonu R'den R'ye tanımlı, K da bir gerçel sayı olmak üzere fx fonksiyonu bu eşitliği sağlamış. Türevde eksi 1'de 4'müş. K kaçtır diye sorulmuş. Hemen geldik. Bu fonksiyonun türevini almaya başladık. Türevi nasıl alıyorduk arkadaşlar? Çarpım şeklinde olduğu için bu ifade bizim birinci ifademiz, bu ifade bizim ikinci ifademiz. Birincinin türevi o zaman 3x küpün türevi ne yapar? 9x kare yaptı. Çarpı ikinci kx eksi 2. Sonra artıyı koydum. İkincinin türevi k gelir güzel insanlar. Çarpı birinci yani 3x küp artı 1 çıktı. Şimdi burada eksi 1 yazacağız. 4'e eşitleyeceğiz. O zaman eksi 1 yazarsak buraya ve 4'e eşitleyecekmişiz. Burası 9 gelir. Burası eksi k eksi 2 gelir. Şuraya eksi 1 yazarsak eksi 3 olur. Artı 1 ile toplarsak eksi 2 geldi ama bir de ne var? K var. Eksi 2k oldu o yüzden. Burası eksi 9k eksi 18 eksi 2k eşittir 4 geldi. Karşıya attığın 22 eşittir eksi 11 tane k. K sayısı buradan eksi 2 gelir. Cevabımız C şıkkı olur böylelikle. Geçtik ikinci sorumuza. Fonksiyonumuz arkadaşlar parçalı bir fonksiyon ama dikkat etmen gereken şey şurada 2x artı 1 olması. Şimdi f türev 5 ve f türev eksi 1'i sormuş. Canlarım burada hemen sizinle birlikte bu fonksiyonun türevini alırken ne yapacağız? Şöyle alacağız. 2 tane f türev 2x artı 1 yazacağız. Yani içinin türevini buraya gelip koyacağız. Bu ifade şuna eşittir güzel insanlar. Buranın türevi 8x geldi. Buranın türevi 6 geldi. Şuralara koyduk şöyle. Tabii ki sıfırda türevlenemiyor. Çünkü 0 yazınca eksi 1, 0 yazınca eksi 3. Sürekli değil. Sürekli olmayan bir şey türevlenemez. O yüzden burada eşitliği kaldırıyorum. Bak sıfırdaki eşitlik kalkacak. Bunu sakın ama sakın unutma. Şimdi geldim hemen 5'teki türevine bakacağım. Buraya ne yazarsam 5 olur. Tabii ki x yerine 2 yazarsam. O zaman x yerine 2 yazalım. Buraya yazacağız. 2 tane f türev 5 eşittir. 2 yazarsan 16. F türev 5 buradan kaç geldi? 8 geldi. Şimdi bunu bulduk. Ben burada şimdi eksi 1'i bulacağım. Eksi 1 olması için de bu sefer x yerine kaç yazacağız güzel insanlar? Tabii ki eksi 1 yazacağız. Ama zaten burada direkt 6 olduğu için 2 tane f türev eksi 1 eşittir 6. F türev eksi 1 buradan 3 geldi. Bunların farkını istemiş. 8 eksi 3'ten cevap da 5 gelir. Geçtik 3. sorumuza, güzel bir etkileşimli soru. Baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden gerçel katsayılı px polinom fonksiyonu için burada bu şart sağlanmış. Bu bunun şu an çift polinom olduğunu gösteriyor. Çift polinom, anlaştık mı? Şimdi hocam çift polinom ne? Mesela benim px polinom aslında şuymuş. Ax kare artı c gibi bir şeymiş. Yani burada bx'li terim yok. Çünkü çift polinomda bütün dereceler çift olmak zorunda. Baş katsayısı da 1. O zaman ben burayı da sildim. Şurası 1. Bu ifade buna dönüştü. Şimdi geldim p türev p1 eşittir 0 eşitlikleri sağlanıyormuş. Hemen gelin P1 ifadesine bir bakalım. P1 dediğin ifade 1 artı c geldi mi? Geldi. Tamam. O zaman P türev 1 artı c dediğin ifade 0'a eşitmiş. Peki hemen seninle birlikte bu polinomun türevini alıyorum. P türev x ne gelir buradan? 2x gelir. Ben burada 1 artı c yazdığım zaman burası 0 oluyormuş. O zaman P türev 1 artı c eşittir 2 çarpı 1 artı c geldi. Burası 0 ise burayı 0 yapan değer tabii ki c'nin eksi 1 değeridir. O zaman bizim px polinomumuz artık şuna dönüştü. Bakın x kare eksi 1 oldu. P bileşke px eşittir 0 eşitliğini sağlayan 3 farklı gerçel kök vardır. Ne yapacağız? Tane tane işlem yapacağız. Önce P bileşke px'i bulalım. Güzel insanlar, x gördüğümüz yere px yazacağız. Yani x gördüğümüz yere bunun tamamını yazacağız. X kare eksi 1'in karesi eksi 1 oldu. Tamam. Şimdi bunların kökünü bulmak için ne yapacaksın? Tabii ki 0'a eşitleyeceksin. Buradan x kare eksi 1'in karesi eşittir 1 gelir. Buradan x kare eksi 1 bir 1'e eşit olur. Bir de x kare eksi 1 eksi 1'e eşit oldu. Buradan x kare eşittir 2 geldi. Buradan x kare eşittir 0 geldi. Dikkat etmen gereken şey şu. X kare eşittir 2 ise x buradan kök 2 gelir. X buradan eksi kök 2 gelir. Karesi 0 olan 0 olur. Kaç tane kök geldi? 3 tane. Evet doğru. Şimdi P bileşke Px eşittir 0 eşitliğini sağlayan iki farklı irasyonel kök vardır. Evet, bunlardan biri kök 2, diğeri ise eksi kök 2. Bunlar irasyonel olduğu için bu ifade de doğru güzel insanlar. P türev 5 eşittir 10. Senin Px polinomun neydi? Zaten burada bulmuştum. Türevini almıştım. 2x gelmişti. 5 yazarsan buradan P türev 5 kaç gelir? Tabii ki 10 gelir. Bu ifade de doğru. Cevabın o yüzden E şıkkı geldi. Güzel insan. Geçtik dördüncü sorumuza. Hemen sorumuza bakalım arkadaşlar. Fx fonksiyonu şekildeki gibi tanımlanmış. Burada g türev 4 artı g türev 2 değeri benden istenmiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz ilk başta buradaki g türev fonksiyonunu bir hesaplayalım. G türev dediğin ifade x küp artı 3 çarpı 3x kare. Yani içinin türeviyle çarpmayı unutmuyoruz. Şimdi burada ise dereceli bir ifade var. Ben size hep söylemişimdir. Dereceyle türev yan yana geldi mi öncelik derecenindir. Yani 2'yi başa attın. Buraya geldin hiç dokunmadın. Sonra bunu türeviyle çarpıyorsun. O zaman f türev x artı 2 geldi mi geldi. Olay bu kadar. Şimdi geldik buraya. Şurada da bir 2x ifadem var mı? Var.
Şimdi canlarım bundan sonra yapacağımız işlem şu. G türev 4'ü bulmak isteyen birisi hemen x gördüğü yere 1 yazacak. O zaman g türev 4 geldin 1 yazdın 3. Burası 2 tane f3 çarpı f türev 3. Geldik buraya artı 2'yi yazdık. Şimdi şu derece türevi bir silelim buradan arkadaşlar. Çünkü şurada hemen türevlerini alacağım için geldim. Şurada f türev x'i yazdım. Yazdığım zaman şurası 2 olur. Şurası eksi 1 olur. X büyüktür 2 gelir. X küçüktür 2 olur. Şu eşitlik yine kalkar bak. Burada 2'nin sağ türevi 2 çıktı. Sol türevi eksi 1 çıktı. 2 de türev yok. Bu eşitlik kalktı. Ha hocam önemli mi? Bu soruda önemli değil ama bilin yani. Doğrusunu bilin arkadaşlar. Şimdi geldim hemen buradaki f3 değerini bulalım. F3 dediğin ifade 3 yazarsam buraya 6, 3 ile topladım burası 9. 2 çarpı 9. F türev 3 o da kaça eşit? 2'ye. Geldik şuraya 2 yazdık artı 2. O zaman g türev 4'ten 3 tane var. Burası buna eşit. 36, 38. O zaman g türev 4 38 bölü 3 çıktı mı? Çıktı. Şimdi geldim şuraya arkadaşım. Hemen g türev kaçı bulacağım? 2'yi. Bu sefer x gördüğüm yere eksi 1 yazacağım. O zaman x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam fark etmiyor. Şuralara eksi 1 yazarsam ne gelecek arkadaşlar? 3 tane g türev bu sefer 2 gelecek. Eksi 1 yazarsan 2 tane f1 yapar. Şurası f türev 1 olur. Eksi 1 yazarsan eksi 2 geldi. Şimdi f1 değeri neye eşit? Hemen şurada 1 yazdığın zaman 1'e eşit, bunu gördün. F türev 1 neye eşit? O da eksi 1'e eşit. O zaman şuradan eksi 2 geldi. Eksi 2 geldi. Eksi 4 oldu. Burası g türev 2. Tabii ki 3 tane. Buradan g türev 2 ne geldi? Eksi 4 bölü 3 çıktı. O zaman cevap 38 bölü 3 ile eksi 4 bölü 3'ün toplamı da 34 bölü 3 yapar. Cevap Denizli gelir. Geçtik 5. sorumuza. 5. sorumuzda çok güzel bir özellik var. O özelliği görürsen 2 saniyede yaparsın. Şuradaki 4'ü önce bir dışarı atacağım. Şuradaki 4'ü önce bir dışarı atacağım. Yani burası karekök içinde x artı 1 artı 2 tane karekök x geldi. Şöyle kökü kapattın. Artıyı koydun. Yine güzel insan şurası x artı 1 eksi 2 tane karekök x geldi mi? Geldi. Şimdi burada bir özel kök durumu var. Çarpımları burayı veren x'te 1. Toplamları burayı veren x artı 1 sağladı mı? Sağladı. Yine aynı şekilde çarpımları burayı verdi mi? Verdi. Toplamları burayı verdi mi? Verdi. Şimdi x birden büyük olduğu için önce büyük olanın kökü yazılıyordu. Kök x. Arada artı varsa şuraya kök 1 koyuyorsun. Sonra artıyı koydun. Önce büyük olanın kökü kök x. Arada eksi olduğu için şuraya kök 1'i yaz. İşte bu senin fx fonksiyonun oldu mu? Oldu. O zaman fx fonksiyonu kök 1'ler birbirini götürür. 2 tane karekök x oldu.
Kök x'in türevini ezbere bilin dedik. Hep kullanırız dedik. Bunlar bizim için önemli kavramlar. Kök x'in türevi tabii ki şu. İçinin türevi bölü 2 tane kendisi. O zaman 2 kök x'inki de tabii ki bunun 2 ile çarpılmış hali. İkiler birbirini götürür. O zaman f türev x dediğin ifade ne oldu? 1 bölü kök x çıktı. Benden 4'ü istemiş. O zaman cevabın f türev 4. Tabii ki 1 bölü kök 4 yani 1 bölü 2 çıktı. Cevap da C şıkkı geldi. Geçtik 6. sorumuza. Şimdi sorumuza bakalım. Fonksiyonun grafiğine eksi 3 apsis noktasından çizilen teğet doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır? Tamam. Basit bir soru mu? Basit bir soru. Şimdi diyelim ki benim fonksiyonum şöyle bir eğri, tamam mı? Sallamasyon yapıyorum tabii ki. X eşittir kaç noktası? Eksi 3 noktası. Buradan bir tane teğet atacakmışım. Bu teğet gidecek, y eksenini bir yerde kesecek. Bunun bu ordinatını hesaplayacağım. Tamam, çok basit. Önce eksi 3'ü yerine yazarsam şurası eksi 3 gelir. Şurası eksi 2 gelir. Demek ki bu noktanın ordinatı 3 bölü 2 geldi. Şimdi doğrunun denklemini bulmak için bana bir de eğim lazım. Eğim neye eşitti? Tabii ki f türev eksi 3'e eşitti. Gelin buranın türevini alalım. F türev x dediğin ifade aslında şudur. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci eksi ikincinin türevi 1 çarpı birinci bölü x artı 1'in neyi? Karesi geldi. Sen burada ne yapacaksın? Eksi 3 yazacaksın. Zaten şu x'ler başta birbirini götürüyor. Üst tarafta 1 kaldı. Eksi 3 yazarsan eksi 2 karesini aldın 4. O zaman teğetin eğimi de 1 bölü 4 geldi mi? Geldi. Doğru denklemi y eksi y0 eşittir m çarpı x eksi x0'dı. O zaman y eksi 3 bölü 2 eşittir. Eğimi 1 bölü 4. Burası x eksi kaç geldi? Tabii ki artı 3 oldu. Niye? Bir eksi burada, bir eksi de burada. Şimdi y'yi kestiği noktayı bulmak için x'e 0 vereceksin. 0 verirsen y eksi 3 bölü 2 eşittir. Burası 3 bölü 4 yapar. Karşıya atarsan 3 bölü 4 ile 3 bölü 2'nin toplamı. Şurada 2'yi hemen direkt yazıp paydasını eşitlemek için 2 ile genişleteceğim. 6, 9 bölü 4 çıktı mı? Çıktı. Demek ki y'yi 9 bölü 4 ile kesiyormuş. Olay böyle. Geçtik 7. sorumuza. F ve G sıfırdan farklı polinom fonksiyonlar olmak üzere f türev tekmiş. Şimdi f türev tek. Ne olsun? X küp olsun. Sonra g türev de çiftmiş. Bu da x kare. Şimdi arkadaşlar bakın. F'in kendisi aslında x üzeri 4'lü bir şey, tamam mı? G'nin kendisi de x küplü bir şey. Bunu da unutmayın bak. Unutma. Ne yapıyorsun? Türevini aldığın zaman buna dönüşüyor. Yani derecesi bir azalmış. Bunun türevini aldığın zaman da derece bir azalmış. Bu olmuş. Başındaki katsayıları bilmiyorum. O yüzden bu şekilde yazdım. Şimdi Geldim buraya. F çarpı g türev. F'in kendisi x üzeri 4'lü bir şey. Sadece direkt x üzeri 4 yazalım. G türevde ne? X kare. Çarptığın zaman x üzeri 6 yapar. O zaman bu çift mi çift? Geldik tiki attık. Şimdi geldik buraya. F çarpı g. F çarpı g ne yapar? X üzeri 7 yapar, tamam mı? Tabanlar aynıysa üstler toplandı. Bunun türevini alırsan 7 tane x üzeri 6'lı bir şey yaptı. Bu da çift. Üstü çünkü çift. Geldim buraya. F bileşke G. Şimdi F ile G'yi birleştirsek F bileşke G. Ne yapacak güzel insanlar? Şöyle olacak. X küpün 4. kuvveti olacak. Yani burada x gördüğüm yere bunu yazdım. Burası x üzeri 12 geldi mi? Geldi. O zaman bunun türevini alırsan 12 tane x üzeri 11 yapar. Üstü tek olduğu için bu çift olmaz. O zaman cevabın 1 ve 2 C şıkkı gelir. Geçtik hemen 8. sorumuza. 8. sorumuzu tane tane yorumlayalım. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği ile y eşittir gx doğrusunun grafiği x eşittir 2 apsisi noktada birbirine teğetmiş. Tamam. Teğetse ilk yapacağın şey şu. Şurası 2 birim, şurası 2 birim. Demek ki burası bu üçgenin orta tabanı. Geldin, yani şura 1 ise şuranın 2 olduğunu gördün. Tamam hocam. O zaman bunlar burada kesişiyorsa f2 değeri g2 değeri birbirine eşittir ve sonucu da kaçtır? 2'dir. Bunu da buldum. Tamam. Peki bu noktadaki türev değeri f türev 2 dediğin şey neye eşitti? Bu doğrunun eğimine eşitti. Şura 1, şura 2 olduğu için bu da 1 bölü 2. Her şeyi buldum. Soru artık sadece çözülmeye muhtaç kaldı. H fonksiyonunun iki noktasındaki teğetin eğimi, yani h türev 2'yi sormuş. Gelin önce h fonksiyonunun türevini alalım. H türev x eşittir. Birincinin türevi geldin yazdın çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Böyle yazdık. 2 yazarsak g türev 2 çarpı f2 artı f türev 2 çarpı g2. Şimdi bunu biliyorum 2. Bunu biliyorum 2. Bunu biliyorum 1 bölü 2. Bunu bilmiyorum. Onu da biliyorsun. Çünkü bu fonksiyon bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyonların türev değeri tabii ki teğetin eğimidir. O da 1 bölü 2. O zaman 1 artı 1'den cevap 2 gelir. C şıkkı çıktı. Bunu sakın ama sakın unutma. Doğrusal fonksiyonlar. Mesela örnek verelim. Fx eşittir ax artı b. Bunun türevini aldığın zaman f türev x ne geldi? A. X'in katsayısı her zaman eğim olduğu için bunu sakın ama sakın unutma, notunu al. Geldik 9. sorumuza. Şimdi gerçel katsayılı ve baş katsayısı 1 olan 3. dereceden bir px polinom fonksiyonu için p türev 2 2'ymiş. P türev 1 ile p ikinci türev 1'in toplamı nedir arkadaşlar? Şimdi sorudaki bilgi şu aslında, sadece şunu biliyoruz. 3. dereceden ve baş katsayısı 1. O zaman x küp artı ax kare artı bx artı c şeklinde. Bunun türevini aldığın zaman ne olur burası? 3x kare gelir.
2 tane ax geldi. Artı b çıktı mı? Çıktı. Şimdi burada 2 yazınca 2 olacakmış. 2 yazarsan 12 artı 4a artı b eşittir 2. Buradan 4a artı b kaç çıktı? Eksi 10 geldi güzel insan. Şimdi devamında ben buranın ikinci türevini alacağım. İkinci türev x dediğin ifade de 6x artı 2a çıktı. Şimdi hem buraya 1 yazacağım hem de buraya 1 yazacağım. Buraya 1 yazarsan 3 artı 2a artı b gelir. Buraya 1 yazarsan 6 artı 2a geldi. Bu ikisini toplarsan 4a artı b artı 9 çıkar. Ben 4a artı b'yi eksi 10 bulmuştum. Eksi 10 artı 9'dan cevap da eksi 1 yani B şıkkı geldi. Geçtik 10. sorumuza. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fonksiyonu her x gerçel sayısı için türevli olduğuna göre A ile B çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonun türevli olabilmesi için önce sürekli olması lazımdı. Benim fonksiyonumun kritik noktası kaç? 1. O zaman sen diyeceksin ki bunun sol limiti tabii ki sağ limitine ve aynı zamanda görüntü değerleri birbirine eşit olması lazım. Bak burası süreklilik, unutmayın. O zaman 1'in sol limiti 1 yazarsam buraya 2 eksi a geldi. 1'in sağ limiti 1 yazarsam buraya b artı 3 geldi. F1 eşitlik burada olduğu için yazmana gerek yok. B artı 3 o da. Yine isterseniz yazalım. Buradan çıkan sonuç 3'ü karşıya atarsan a'yı bu tarafa atarsan a ile b'nin toplamı eksi 1 geldi. Şimdi geldim buraya. Hemen sağ türevi tabii ki arkadaşlar sol türeve eşit olmak zorunda. Bunun sağ türevi ne? Baktığın zaman 2bx. Geldim yazdım. Bunun sol türevi ne? 4x eksi a. Şimdi 1 yazarsan burası 2b olur. Buraya 1 yazarsan 4 eksi a gelir. O zaman a artı 2b dediğin ifade 4 geldi. Burada da a artı b dediğin ifade eksi 1 gelmişti. Taraf tarafa çıkarırsak a'lar birbirini götürür. B buradan 5 gelir. B 5 ise a buradan kaç gelir? Eksi 6 gelir. O zaman bunların çarpımı da eksi 30 çıkar güzel insan. Geçtik 11. sorumuza. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir. Burası çok önemli. F fonksiyonu bu biçimde tanımlanmış. Şimdi mutlak değerle ilgili bir bilgi vermek istiyorum sana. Fx eşittir diyelim ki mutlak değer, hatta sayı olsun. X eksi 2'nin n'inci kuvveti olsun. Burada arkadaşlar eğer ki n dediğin ifade sıfırsa f türev 2 vardır. Sıkıntı yok. N sayısı büyük eşit 2 ise f türev 2 vardır ve bunların cevapları sıfırdır. Burada n eşittir 1 ise f türev 2 yoktur. Bak sadece şuradaki n sayısı 1 olduğu zaman türev yok. Diğer bütün durumlarda 0'da, 2'de, 3'te, 4'te, 5'te türev var. Şimdi geldim benim fonksiyonuma baktım. Ben bu fonksiyonu mutlak değerin özelliğinden dolayı ayırsam. Şöyle geldi mi geldi. Sonra burada x artı m oldu. Sonra burada x artı n geldi mi geldi.
Şimdi canlarım bakın. Dikkat etmeniz gereken şey şu. Şu an normalde burada türev yok. X eşittir 1'de türev yok. Yine aynı şekilde burada x eşittir eksi 1'de türev yok. Hangi özellikten dolayı? Bu özellikten dolayı. Ama soruda demiş ki bana bütün gerçel sayılarda türevlenebilir. O zaman ben bunu ne yapacağım? Şuna çevirmeye çalışacağım. Yani buradaki ifade ya x artı 1, buradaki ifade ya da x eksi 1 olmak zorunda. Çünkü niye? X artı 1 ile x artı 1'in mutlak değerini çarptığın zaman burası x artı 1'in karesi olur. Bununla bunu çarptığın zaman da burası x eksi 1'in karesi olur. Anlaştık mı? Bak ifadenin böyle olması lazım. O zaman çıkan sonuç şu. M sayısı 1 veya eksi 1. N sayısı yine aynı şekilde 1 veya eksi 1. Şimdi bu 1 iken bu eksi 1 oluyor. Bu eksi 1 iken bu 1 oluyor. Anlaştık mı? Onu da sıralı yazalım. Peki m eksi ne? M'den n'yi çıkarttığın zaman bak buraya göre yaptığın zaman 1 eksi eksi 1'den cevap 2 çıkar. Buraya göre yaptığında eksi 1 eksi 1'den kaç çıkar? Eksi 2 çıkar. O zaman 2 ihtimalli olduğu için birinci öncül gitti. M ile N'nin çarpımı buraya göre de yaptığın zaman eksi 1, buraya göre de yaptığın zaman eksi 1. O zaman bu ifade her zaman doğru. Şimdi M ile N'nin toplamı, M ile N'yi topla, şuraya göre yap 0 bölü eksi 1. Buraya göre yap 0 bölü 1. Her ikisinde de sonuç kaç geldi? 0 geldi. O zaman bu da doğru. Cevabınız ne geldi? E şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik 12. sorumuza. F fonksiyonu gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve katsayıları pozitif gerçel sayılar olan bir polinom fonksiyonmuş. Böyle başlamış. F bileşke F bileşke F, M tane F'i birleştirmişiz. Bu da bizim gx fonksiyonumuzmuş. Derece fx m'den büyük, f1 eşittir 1. Burada gx fonksiyonunun türevini alıp yerine 1 yazdığın zaman 4 üzeri m oluyormuş. F türev 1 değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar gerçekten sağlam bir soruya benziyor. Şimdi sizinle birlikte önce m'yi bir 2 kabul etsek, tamam mı? M'yi 2 kabul etsek. O zaman burası ne olacak? F bileşke f şekline dönecek. Tamam mı? Burada ne oldu? Buranın türevini aldığın zaman f türev f1 çarpı f türev 1 gelecek. Peki f1 1 ya. Şurası ne oldu? 1 yazdığın zaman o zaman f türev 1 ile f türev 1'in çarpımı olduğu için f türev 1'in karesi oldu. Şimdi burada bir kez daha göstermek istiyorum. Mesela m'yi 3 alsam f bileşke f bileşke f olacak. Bu sefer buranın türevi nasıldı? F türev şöyle başlıyorduk. F f şöyle yazıyorduk. Sonra f türev f x yazıyorduk. Sonra bir de f türev x yazıyorduk. Şimdi burası böyle mi oluyordu? Böyle oluyordu güzel insanlar. Şimdi 1 yazdığın zaman f1 1. Bir daha geldi yine f1 1. Burası f türev 1 çarpı f türev 1 çarpı f türev 1'e dönüşüyor. Bak bu sefer m3 iken burası ne oldu? F türev 1'in küpü oldu.
O zaman benim m tane sayım varsa ben burada hiç uğraşmayayım. Burası artık şuna dönüşecek mi? F türev 1'in m kuvveti oldu mu? Oldu. Şimdi bu neye eşitmiş? Tabii ki 4 üzeri m'ye eşitmiş. Bunlar aynıysa bunlar da aynıdır. F türev 1 buradan 4 çıktı. Cevap tabii ki B şıkkı geldi. Şimdi hocam ben burada kafama bir şey takıldı. M sayısı ya çiftse? M sayısı çift olduğu zaman o zaman f türev 1 1 de eksi 4'e eşit olmaz mıydı? Evet, doğru söylüyorsun. Ama bak soruya bak. Pozitif gerçel sayılardan oluşuyormuş. Bak kat sayıları. Mesela düşün ax küp artı bx kare artı cx artı d gibi bir polinom. Bu pozitif, bu pozitif, bu pozitif, bu pozitif. Hepsi pozitif. Peki x yerine de 1 yazıyorum. Orada hep pozitif. Bütün pozitif sayıların toplamının negatif gelme ihtimali var mı? Yok. O yüzden bu ihtimal gitti. Cevabın B şıkkı geldi. Yine burayı da vurgulamak istedim. Geldik hemen 13. sorumuza. Hemen sorumuza bakalım. Çok tatlı bir soru. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare artı 4 parabolü ile y eşittir x eksi 1 doğrusu aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre y eşittir x eksi 1 doğrusunun fx parabolüne teğet olması için kaç birim sola ötelenmesi gerekir? Şimdi ne yapacağız? Şöyle, sonuçta ben sola öteleyeceğim için burada şu mesafeyi bulmak zorundayım. Bunun x eksenini kestiği noktayı bulsam, bunun x eksenini kestiği noktayı bulsam iş biter. Peki arkadaşlar sonuçta sen bu doğruyu sola ötelediğin için bunların eğim açıları değişmez. O zaman bu doğrunun eğimi ile bu doğrunun eğimi aynıdır. Bu doğrunun eğimi x'in katsayısından 1. O zaman benim yeni çizdiğim kırmızı doğrunun da eğimi 1 olmak zorunda. Peki şu nokta teğet olacak ya, A noktası olsun. O zaman A noktasındaki türev değeri teğetin eğimine eşit olacağı için yani 1. Türevini aldın, 2x eşittir 1. A yazarsan 2a buradan 1 ise A kaç geldi? 1 bölü 2 geldi. Demek ki şurası 1 bölü 2 çıktı. 1 bölü 2 yerine yazdın 1 bölü 4. Karesini aldın 1 bölü 4. 4 ekledin 17 bölü 4 çıktı mı? Çıktı. Peki üstündeki nokta belli. 1 bölü 2'ye 17 bölü 4. Şunu biraz güzel yazayım. Kötü oldu orası. Şöyle. Ve eğimi 1 ise bu doğru tabii ki bulunabilir. Y eksi y0 17 bölü 4 eşittir güzel insanlar. Buradan ne yazacağız? Eğim 1 olduğu için x eksi x0 1 bölü 2. Peki şimdi x eksenini kestiği noktayı bulmak zorundayız. O zaman y'ye 0 vereceğiz. 17 bölü 4. Şurada eksi 1 bölü 2'yi karşıya attın. Artı 1 bölü 2 olarak geçti. Burası x geldi. 2 ile genişlettin. Cevap eksi 15 bölü 4 geldi mi? Geldi. Şurası eksi 15 bölü 4'müş. Burada y'ye 0 verdiğinde şurası da 1. Bunların arasındaki mesafeyi bulmak için büyük değerden küçük değeri çıkartırsın. 1 eksi 15 bölü 4. Bir eksi daha gelir artı olur. Cevap da 19 bölü 4 geldi. Gerçekten harika bir soru.
Geçtik hemen 14. sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f fonksiyonu bu biçimde tanımlanmış. Buranın türevini alacağız. O zaman f türev x ile başladık arkadaşlar. Büyükmüş 2a çarpı x karenin türevi ne yapar? X karenin türevi 2x olur artı 2. Bu eşitsizlik her x gerçel sayısı için sağlanmaktaymış. A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Gelin önce f'in bir türevini alalım. F'in türevini alırsak arkadaşlar 3 başa gelir. Bu 3 ile sadeleşir. X kare kaldı. Geldin şuradan eksi 4 tane ax'in geldi. Artı 6 çıktı mı çıktı. Yani x kare eksi 4 tane ax artı 6. Geldik buraya 4 tane ax artı 2 yazdık. Hepsini bir tarafa attık. X kare eksi 8 tane ax artı 4 büyüktür 0 çıktı. Ben bunu size anlattım arkadaşlar. Bir önceki testlerde, sorularda çözdüm. Dedim ki bu ifadenin daima sağlanması için delta ya küçük sıfırdır, delta ya da küçük eşit sıfırdır. İki tane ihtimal var. Eğer burada eşitlik yoksa durum budur güzel insanlar. Burada eşitlik olsaydı buna bakıyorsun. Bunu unutma. Deltası b kare. O zaman 64 tane a'nın karesi eksi 4 çarpı 4. Buradan ne olacak? Küçük 0. 64 tane a'nın karesi küçüktür 16. A'nın karesi küçüktür 1 bölü 4. Karesi 1 bölü 4'ten küçük olan sayılar eksi 1 bölü 2 ile tabii ki artı 1 bölü 2 arasındadır. O zaman bunu sağlayan sadece 0 vardır. Cevabın kaç tane tam sayı var? Bir tane tam sayı var. O da B şıkkı. Geçtik 15. ve bizim son sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir. F ve G fonksiyonları için f doğrusal fonksiyonun grafiği ve g'nin türevi olan g türev doğrusal fonksiyonun grafiği dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. Benden şu değeri bulmamı istemiş. Peki bulalım hemen. Burası g türev, bakın f2 geldin sonra f türev 2 ile bunu çarpacaksın. Şimdi burada 2 yazdığın zaman nasıl bulacaksın? Dikkat et, şurası şuraya eşit. O zaman şu değer, bakın gösteriyorum. Bu değer buranın orta tabanıdır. Anlaştık mı? Orta tabansa bura 3 ise burası onun yarısıdır. Yani şurası 3 bölü 2 geldi. Hemen ne yaptın? F2'nin sonucunu 3 bölü 2 buldun. G türev 3 bölü 2 çarpı F türev 2 oldu. Şimdi canlarım bakın. F doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyonların türev değeri bu doğrunun eğimidir. Eğim ne? Tanjant alfa. Yani 3 bölü 2 bölü 2'den şurası 3 bölü 4 geldi. Şimdi burada ise g türevin zaten kendi denklemi var. Yerine yazıp bulacağım. Nasıl yapacağız? X bölü hemen geldik x ekseni kesti nokta 4 artı g türev, hani normalde y bölü dememiz lazım ama burada g türev olduğu için kesti nokta 3 eşittir burası 1. X bölü x ekseni kesti nokta y bölü y ekseni kesti nokta eşittir 1. Ama y yazmadım, fonksiyonun kuralını yazdım.
Şimdi ben burada ne yapacağım arkadaşlar? X gördüğüm yere 3 bölü 2 yazacağım. O zaman yazarsam 3 bölü 8 yapar. Burası g türev 3 bölü 2 bölü 3 eşittir 1 yaptı. Karşıya attım. G türev 3 bölü 2 bölü 3 eşittir 5 bölü 8 geldi. Çarptın. Burası 15 bölü 8 çıktı. Şurada 15 bölü 8 çıktı. O zaman çarpımları ne gelir? 45 bölü 32 yani Erzincan gelir güzel insanlar. Böylelikle bu testimiz de biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.